Kazanç Dairesi kanalından herkese merhaba dostlar. Bugün sizlere yatırımlı ve yatırımsız dolar kazanabileceğiniz yeni bir sistemden bahsedeceğim. Sitenin ismi abellworldvip arkadaşlar ve sitenin linkini aşağı açıklama kısmına bırakacağım. O link üzerinden siteye erişim sağlayabilirsiniz. Şimdi dostlar, açıklama kısmındaki linke tıkladığınız zaman karşınıza böyle bir sayfa geliyor ve sizlerin ilk önce siteye kayıt olması gerekiyor. Onun için de sizlerden bu username kısmına sizlerin e-posta adresinizi girmeniz gerekiyor. Sonrasında iki tane güvenlik şifresi ve davetiye kodu diyor dostlarım. Davetiye kodunu da aynı şekilde açıklama kısmındaki linke bırakacağım. Ve o link üzerine tıkladığınız zaman da otomatikman davetiye kodunu girecek. Sonrasında e-posta adresinize bir tane doğrulama kodu gelecek. Onu da girdikten sonrasında rahatlıkla siteye kayıt olabileceksiniz. Şimdi sitenin içeriği hakkında daha detaylı bilgi vermek için kendi hesabıma gireceğim. O yüzden biraz bekletiyorum. Dostlar, siteye kayıt olup giriş yaptıktan sonrasında karşınıza böyle bir sayfa geliyor. Ve burada da görmüş olduğunuz gibi üç seviyeli bir referans bağlantınız var. Birinci seviye referansınızdan yüzde on iki oranında, ikinci seviye referansınızdan yüzde beş ve üçüncü seviye referansınızdan da yüzde üçlük kazanç elde edeceksiniz. O yüzden zaten her seferinde söylüyorum, ne kadar çok arkadaşınızı siteye toplarsanız kazancınız da o kadar yüksek olacaktır. O yüzden takım arkadaşlarınızı siteye toplamakta fayda var. Ve sağ üst köşede görmüş olduğunuz gibi dil seçeneğimiz de mevcut. Buradan ilk önce dil seçeneğini Türkçe olarak değiştirmenizde fayda var. Sonrasında buradan makine kısmına girdiğiniz zaman farklı farklı bizim paketlerimiz var. Birinci paketimize baktığımız zaman bu paketin fiyatı on dolarmış ve sizlere günlük kazancı ise burada zaten saatlik kazanç sıfır nokta doksan beş A B C olarak gösteriyor. Yani bu sitenin kendi, e, coin'i gibi düşünün dostlar. Sonrasında yani bu da ortalama on sente tekamül ediyor. Yani sizlere saatlik on sent verecek ve sonrasında yüz altmış sekiz saat sonra, yani ortalama bir hafta sonrasında da on dolarını sizlere on altı dolar olarak aktarılıyor. Sonrasında ikinci paketimize baktığımız zaman da bunun fiyatı elli dolarmış. Bu pakette üç yüz altmış saat boyunca aktif bir şekilde çalışıyor. Sonrasında da sizlere elli dolarınız, yani seksen ya da seksen beş dolar arasında bir rakama tekamül ediyor. seksen beş dolarlık çekim yapabileceksiniz. Sonrasında yüz dolarlık paketimize baktığımız zaman da bunun sizlere günlük kazancı otuz üç sentmiş. Bu pakette dört yüz seksen saat, yani ortalama bir buçuk hafta sonrasında yüz dolarınız sizlere yüz altmış dolar olarak aktarılıyor. Yani burada farklı farklı paketlerimiz var. Eğer bu paketleri satın almak isterseniz de makine kısmından rahatlıkla alabilirsiniz. Sonrasında pazar kısmına girdiğiniz zaman ise burada zaten N F T ürünleri var. Yani, e, yatırım yaparak da bu N F T'leri kazanabiliyorsunuz. Sonrasında cüzdan kısmına geldiğiniz zaman ise burada zaten para yatırma, para çekme ve takas işlemleri var. Eğer yatırım yapmak isterseniz de buradan şahıs kısmına tıklayacaksınız. Sonrasında zaten otomatikmen U S D T adresleri çıkıyor. Bu adresi kopyalayıp sonrasında artık hangi borsa adresinizi kullanıyorsanız Binance, Paribu, Trust Wallet, B T C Türk gibi oralardan yatırımınızı gerçekleştirebilirsiniz. Sonrasında tekrardan geri geliyorum. Para çekme işlemi de şu şekilde oluyor. Buradan geri çek kısmına tıklayacaksınız.
Sonrasında görmüş olduğunuz gibi minimum para çekme tutarı üç dolar dostlarım ve maksimum para çekme miktarı da beş yüz bin dolara kadar çekim yapabilirsiniz. Çalışma saatleri akşam on iki ve yani, e, her gün çekim yapma hakkına sahipsiniz. Akşam on ikiden on ikiye demişler. Sonrasında sizlerden para çekme ücreti olarak yüzde üçlük bir komisyon alıyorlar. Sonrasında tekrardan geri geliyorum. Burada takas kısmı var. Yani mesela siz elde etmiş olduğunuz A B C'yi buradan U S D T'ye dönüştürebilir ve buradan rahatlıkla, e, çekim yapabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi bir A B C'de on sente tekamül ediyor. Onu da zaten burada belirtmişler. Sonrasında tekrardan geri geliyorum. Dostlar site çok güvenilir, yani o yüzden de bir an önce sizlere tanıtmak istedim. Ve yabancılar tarafından yapılmış ve, e, site yaklaşık ortalama, e, beş altı saat oldu. Sonrasında buradan ana sayfaya geldiğiniz zaman görmüş olduğunuz gibi A B C, Bitcoin gibi, e, coinlerin fiyatları burada listelenmiş. Buradan makine kısmına gi-, girip de sonrasında buradan davet et kısmına bastığınız zaman da zaten sizlerin burada otomatikman referans bağlantınız çıkacak. Buradan referans bağlantınızı kopyalayabilir ve rahatlıkla arkadaşlarınıza gönderebilirsiniz. Sonrasında tekrardan geri geliyorum. Dostlarım almış olduğunuz paketleri de bu sol üst köşede kutu simgesine tıkladığınız zaman burada detaylı bir şekilde My Makine kısmında görüntüleyebileceksiniz. Sonrasında tekrardan geri geliyorum. Ve dostlar on dolarlık bir yatırım yaptığınız zaman da kör kutuyu aç diyor. Yani buraya tıkladığınız zaman da sizlere görmüş olduğunuz gibi on dolarlık bonus veriyor. Onu da buradan rahatlıkla kullanabilirsiniz. Sonrasında tekrardan cüzdan kısmına geliyorum. Burada zaten takas, para çekme ve şarj işlemlerini gösterdim. Tekrardan ana sayfaya geliyoruz. Sonrasında seçenekler tuşuna bastığımız zaman burada görmüş olduğunuz gibi şifre değiştirme kısmı, ödeme parolasını değiştir, para çekme adresinizi değiştirebiliyorsunuz. Yani o yönden de iyi dostlar. Sonrasında sağ üst köşede görmüş olduğunuz gibi müşteri hizmetleri simgesi var. Yani siteyle ilgili herhangi bir sorun yaşarsanız da buradan müşteri hizmetleriyle irtibata geçebiliyorsunuz. Ve pazar kısmına tıkladığımız zaman burada games kısmı var, yani oyunlar kısmı var. Buradan da oyun oynayarak da para kazanabiliyorsunuz. Dostlarım bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Bu arada dostlar Telegram grubumuzun da linkini aşağıya açıklama kısmına bırakacağım. Eğer anlamadığınız ya da yapamadığınız bir işlem olursa da oradan sorularınızı dile getirebilirsiniz. Ve bu arada kesinlikle yatırım tavsiyesi vermiyorum. Yatırım tavsiyesi değildir. Ama yatırım yapmak isteyenler de olursa kendilerini riske atmadan ufak miktarda yatırımlarını gerçekleştirebilirler. Sizleri çok seviyorum dostlarım. Kendinize iyi bakın. Bay bay.